Peygamber Efendimiz'e küçük yaş gruplarındaki çocuklarımıza anlatmak için Gerçek Olsa Rüyalar kitabı bence biçilmez kaftan. Çünkü gerek çizimleriyle gerek anlatım şekliyle tam da çocuklara hitap edecek şekilde hazırlanmış. E, ayrıca kitabın şöyle bir özelliği var. İngilizce ve Türkçe ikisi bir arada. İngilizce kısımlarını da okuyup belki dil aşinalığı kazandırabiliriz kulak dolgunluğu anlamında, ya da biraz daha yaş grubu büyük olan İngilizce öğrenen çocuklarımızın da İngilizce kısımlarını okuyarak elinde bir kaynak oluşmasına da fırsat olmuş olur. Multibem Yayınları'nın bir kitabı. Böyle ara ara bazı kısımlarını göstermek istiyorum. Bizim yaklaşık şöyle iki bin on altıdan beri bizim elimizde olan bir kitap olduğu için biraz yıprandı. Arkadan kızımın sesleri. Şöyle böyle anlattığı şeye göre görselleri oldukça uyumlu ve küçükler için sevimli. Mesela şu sayfası çok hoşuma gitmişti. Eğer ağaçlara zarar veren bir hareket yapıyorsa çocuğumuz direkt bu görseli hatırlatabiliriz. Peygamber Efendimizin her bir özelliğinden, güzel huylarından oldukça güzel bir şekilde bahsetmiş. Bir yetişkin olarak ben bayıldım. Kitabın sonunda da şöyle bir güzel bir açıklama yapmış. Bu şekilde kitabı bitirmiş. Böyle bir kitabı okuyarak uykuya dalan bir çocuk olduğunu hayal edin. Bence çok güzel, çok kıymetli. Bizim dediğim gibi yaklaşık iki bin on altıdan bu yana yaklaşık beş yıldır, e, bizde olan bir kitap. Oğlum da ara ara okutur, keyifle dinler. E, tavsiye ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, eğer abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.